Bir süredir hiç sesini duymayınca İstanbul'dan gittiğini sandım Andre.
Ben boşa gürültü çıkarmam. Burada işlerimi bitirip gitmeyi düşünüyordum ama vazgeçtim.
Birileri işini mi bozdu?
Hayır, sadece planlar değişti.
Neden? Eski dostun Polat Alemdar ortaya çıktığı için mi?
Polat'la yeniden vodka içmeyi özlediğim doğru. Ama benim planımı değiştiren Fehmi Bey'in ortaya çıkması. Burada yeniden güçlü bir konseyin kurulması hiç beklemediğim bir sürpriz.
Türkiye'de kalacaksan daha çok şaşıracaksın Andre.
Siz benim dostumsunuz. Türkiye'de güçlü bir Rus da sizin dostunuzdur.
Öyledir. Biz de bundan sonra her zaman seninle ortak dostlarımız ve düşmanlarımız olmasını bekleriz.
Dostlarımız ortak olabilir. Ama ben düşmanlarımı kimseyle paylaşmam.
Ortak dostumuz Bay Zaharyas'a Fehmi Bey'in selamlarını ilet.